Roma, küçük bir şehir devletinden nasıl devasa bir dünya imparatorluğuna dönüştü? Akdeniz'in göbeğinde küçük bir şehir devleti olarak başlayan Roma, yüzyıllar boyunca tarihin akışını değiştiren bir güç haline geldi. Peki, imparatorluk nasıl bu kadar büyüdü? Ve en önemlisi, neden çöküşe geçti? Bu videoda, Roma'nın kuruluş efsanelerinden, kanla ve demirle kurulan cumhuriyetine, ardından barış ve fetihlerle dolu imparatorluk dönemine yolculuk yapacaksınız. Ekonomik çalkantılar, iç savaşlar ve barbar akınlarıyla çalkalanan bir imparatorluğun sonunda Roma'nın nasıl tarihe karıştığını keşfedeceğiz. Bu videoda tarihin en büyük imparatorluklarından birinin yükselişine ve dramatik çöküşüne tanık olacaksınız. Roma'nın hikayesi hem efsanevi hem de gerçekçi öğeleri bir arada barındırır. Efsaneler Roma'nın büyüleyici başlangıcını şekillendirirken, gerçekler ise tarihin derinliklerinde bu şehrin nasıl devasa bir güce dönüştüğünü anlatır. Roma'nın kuruluşu, derin mitolojilere dayanan büyüleyici bir hikayeyle başlar. Rivayete göre, şehir M.Ö. 753 yılında Romulus tarafından kuruldu. Romulus ve Remus, savaş tanrısı Mars'ın oğullarıydı. Efsaneye göre ikizler, kötü niyetli bir kral tarafından Tiber Nehri'ne bırakıldılar. Ancak dişi bir kurt onları buldu ve emzirdi. Büyüdüklerinde ise Romulus, kardeşi Remus'u öldürerek Roma'nın ilk kralı oldu. Bu hikaye, Roma'nın savaşçı ruhunu ve kaderini simgeliyordu. Efsanelerin ötesinde, arkeolojik bulgular bize Roma'nın küçük bir köy olarak başladığını gösteriyor. Tiber Nehri kıyısında, tarım ve ticaretle uğraşan halklar tarafından kurulan bu köy, zamanla büyüyüp gelişti. Coğrafi konumu, Roma'yı İtalya'nın kalbinde stratejik bir merkez haline getirdi. Ticaret yollarının kesişim noktası olması, şehrin hızla zenginleşmesine ve güçlenmesine olanak sağladı. Bu küçük yerleşim, bir gün dünyanın en büyük imparatorluklarından birine dönüşecek bir devin ayak sesleriydi. Roma'nın erken dönem kralları, şehrin büyümesinde ve şekillenmesinde büyük rol oynadı. Krallık dönemi, M.Ö. 753'ten M.Ö. 509 yılına kadar sürdü. Roma'nın ilk kralı Romulus, şehirdeki sosyal ve politik yapının temel taşlarını attı. Askeri gücü ve stratejik zekasıyla Roma'yı güçlendirdi. Ancak Romulus'tan sonra gelen Kral Numa Pompilius, Romulus'un sert ve savaşçı yönetiminin aksine barışçıl reformlar yaptı. Numa, Roma'nın dini yapısını kurarak tanrılarla ilişkisini derinleştirdi. Tapınaklar inşa edildi. Roma halkının inanç sistemleri bu dönemde daha belirgin hale geldi. Kral Servius Tullius, Roma'da en dikkat çekici reformları yapan kral olarak bilinir. Şehri 6 bölgeye ayırdı ve ilk nüfus sayımını gerçekleştirdi. Bu reformlar, Roma'nın askeri ve siyasi yapısını sağlamlaştırdı. Ayrıca şehir surları inşa ettirerek Roma'nın sınırlarını koruma altına aldı. Onun döneminde Roma bir köyden çok daha fazlası haline gelmeye başladı. Krallık dönemi, Roma'nın savaşlarla, ticaretle ve siyasi reformlarla şekillendiği bir dönemdi. Ancak bu krallık yönetimi, son kral Tarquinius Superbus'un despotik ve acımasız yönetimi yüzünden halkın tepkisini topladı. Bu tiranlık, M.Ö. 509 yılında halkın ayaklanmasına ve monarşinin sona ermesine yol açtı. Roma artık bir krallık olarak değil, cumhuriyet olarak yoluna devam edecekti. Roma Cumhuriyeti, M.Ö. 5. yüzyılda kuruldu ve bu dönem, Roma'nın erken tarihindeki en önemli ve dönüştürücü zaman dilimlerinden biriydi. Peki, bu dönemin özellikleri nelerdi ve Roma'nın demokrasiyi oluşturma süreci nasıl gelişti? Cumhuriyetin kuruluşu, Roma'nın krallık döneminden ayrılarak daha demokratik bir yönetime geçişiyle başladı. Bu geçiş, Roma'nın toplumsal yapısında ve hükümet sisteminde köklü değişiklikler getirdi. Milattan önce 5. yüzyılın başlarında kralların yetkilerini kısıtlamak ve halkın temsilini artırmak amacıyla yeni bir yönetim biçimi benimsendi. Bu süreçte Roma'nın ilk Cumhuriyet dönemindeki yöneticileri, krallık döneminin otoriter yapısından uzaklaşarak daha paylaşımcı ve temsilci bir yönetim sistemi kurdu. İlk olarak iki konsül seçildi. Bu iki konsül, yıl boyunca birlikte görev yaparak hükümetin yürütme yetkisini paylaştı. Bu sistem, Roma'da güç dengesini sağlamak ve tek bir kişinin mutlak yetki sahibi olmasını engellemek amacı taşıyordu. Cumhuriyet dönemi, yalnızca yönetim biçimindeki değişiklikleri değil, aynı zamanda Roma'nın askeri ve sosyal yapısındaki dönüşümleri de beraberinde getirdi. Ordunun ve halkın katılımıyla yapılan reformlar, Roma'nın askeri gücünü artırdı ve askeri başarılar Roma'nın sınırlarını genişletti. Aynı zamanda bu dönemde sosyal yapıdaki eşitsizlikler de gündeme geldi ve Roma'daki sosyal çatışmalar toplumsal değişimlerin bir parçası haline geldi. Örneğin, patrisyenler ve plebler arasındaki sosyal ayrım bu dönemde önemli bir meseleydi. Patrisyenler, Roma'nın soylu ve ayrıcalıklı kesimini temsil ederken, plebler ise halkın geniş kesimini oluşturan daha düşük sosyal statüye sahip bireylerdi. Bu sosyal gerilimler, Roma'daki reform hareketlerinin ve toplumsal mücadelelerin merkezinde yer aldı. Pleblerin daha fazla hak talep etmeleri, Roma'da hukuki ve siyasi reformların yapılmasına neden oldu. Roma Cumhuriyeti, bu dönemde yaşanan zorluklara rağmen demokrasiyi geliştirmekte önemli adımlar attı. Bu adımlar, Roma'nın hem iç hem de dış politikada daha güçlü ve etkin bir güç haline gelmesine katkı sağladı. Cumhuriyet dönemi, Roma'nın siyasi ve toplumsal yapısındaki bu köklü değişikliklerle, tarih boyunca birçok devlete ilham verecek bir demokrasi modelinin temel taşlarını oluşturdu. Bu dönemin zorlukları ve başarısı, Roma'nın gelecekteki tarihini şekillendirdi. Roma Cumhuriyeti'nin oluşturduğu bu demokratik yapı, Roma İmparatorluğu'nun genişlemesi ve etkisiyle birlikte Batı medeniyetinin gelişiminde önemli bir rol oynadı.
Roma'nın kanla yazılmış tarih sayfalarında güç hırsının yol açtığı bir iç savaş dönemine tanık oluyoruz. Peki, bir zamanlar Roma'nın koruyucuları olarak anılan Marius ve Sulla nasıl oldu da birer düşman haline geldiler? Marius, sıradan bir askerden Roma'nın en güçlü adamlarından birine dönüşürken, Romalıların kalplerinde ve zihinlerinde taht kurmuştu. Onun reformları, Roma ordusunu bir savaş makinesi haline getirdi. Ancak başarı ve şöhretin bedeli ağırdır. Marius'un yenilikleri, Roma toplumunda derin çatlaklar oluşturdu. Marius'un yükselişi, ona karşı duran güçlerin de yükselmesine sebep oldu. Sulla, aristokrat köklerinden aldığı güçle Roma'nın geleceğini şekillendirmeye kararlıydı. İkili arasındaki rekabet, bir noktada dostluk sınırlarını aştı ve Roma'yı kaosa sürükledi. Sulla'nın gerçekleştirdiği ilk askeri darbe, Roma'nın siyasi arenadaki dengelerini tamamen alt üst etti. Roma sokaklarında kan dökülüyor, vatandaşlar kendi içlerinde ayrılıyordu. Bu güç mücadelesi, Roma'nın geleceğini geri dönüşü olmayan bir yola sürükleyecek, aynı zamanda Roma'yı yeniden şekillendirecek liderlerin doğuşuna da zemin hazırlayacaktı. Roma tarihine adını altın harflerle kazıyan bir başka figür ise Jül Sezar'dır. Roma'nın bu efsanevi lideri nasıl oldu da Cumhuriyeti sarsarak kendini tek başına iktidara taşıdı? Sezar'ın hikayesi, genç yaşta başlayan bir hırs ve zekanın ürünüdür. Galya'nın geniş topraklarına yaptığı fetihlerle Roma'nın sınırlarını genişleten Sezar, hem halkın sevgisini kazanmış hem de senatodaki düşmanlarının korkulu rüyası haline gelmiştir. Fakat Sezar'ın başarıları sadece askeri zaferlerle sınırlı değildi. O, Roma'yı kökten değiştirecek reformlar gerçekleştirdi. Fakat bu değişimler, Sezar'ın düşmanlarını daha da kızdırdı. Pompeius ile olan rekabeti, Roma'nın iç savaşlarla boğuşmasına yol açtı. Sezar, Rubikon nehrini geçerken sadece Roma'ya değil, tarihe de meydan okuyordu. Zarlar atıldı dediğinde, Cumhuriyet'in son çanları da çalınmaya başlamıştı. Sezar'ın öldürülmesi, Roma'da bir devrin kapanışını, bir başka devrin de açılışını simgeliyordu. Roma artık bir imparatorluğun eşiğindeydi. Sezar'ın ardından Roma'da yükselen yeni bir yıldız, Augustus olacaktı. Peki, Augustus, Roma'yı nasıl bir imparatorluk haline getirdi? Sezar'ın varisi olan Augustus, genç yaşta büyük bir sorumluluğun altına girdi. Roma'yı hem iç savaşlardan arındıracak, hem de bir imparatorluk düzenine kavuşturacaktı. Augustus'un gerçekleştirdiği reformlar, Roma'nın altın çağını başlattı. Onun hükümdarlığında Roma, sadece askeri bir güç olarak değil, kültürel ve ekonomik bir merkez olarak da zirveye ulaştı. Roma sokakları, Augustus'un inşa ettiği görkemli yapılarla süslenirken, onun yöneticiliği altında barış ve refah dönemi, Roma vatandaşlarına güvence sundu. Augustus, bir yandan Roma'yı bir arada tutarken, diğer yandan imparatorluğun sınırlarını güvence altına aldı. Onun liderliği, Roma'da yeni bir çağın başlangıcıydı.
Bu çağ, Roma İmparatorluğu'nun tarih sahnesindeki en güçlü dönemlerinden biri olarak anılacaktı. Augustus ile birlikte Roma, sadece bir şehir devleti olmaktan çıkıp, dünyanın en büyük imparatorluklarından biri haline geliyordu. Roma İmparatorluğu'nun zirveye ulaştığı bir dönem düşünün. Savaşların durduğu, barışın hüküm sürdüğü bir dönem. İşte bu dönem, tarihin en etkileyici barış dönemlerinden biri olan Pax Romana'dır. Peki, Roma İmparatorluğu nasıl oldu da bu uzun süreli barış dönemini sağladı? Milattan önce 27'de Augustus'un tahta çıkışıyla başlayan Pax Romana, yaklaşık 200 yıl süren bir barış ve refah dönemiydi. Augustus, Roma'yı iç savaşlardan arındırmış ve imparatorluğu bir arada tutan güçlü bir yönetim sistemi kurmuştu. Bu dönemde Roma, siyasi istikrarı sağlarken, ekonomi ve kültürel hayatta altın çağını yaşamaya başladı. Roma sokakları zenginlik ve güvenlikle dolarken, imparatorluk sınırları boyunca barışın hüküm sürdüğü bir ortam oluşmuştu. Roma'nın geniş yolları, hem ticaretin hem de kültürel etkileşimin gelişmesine olanak tanıdı. İnsanlar, Roma'nın sunduğu güvenlikten yararlanarak özgürce seyahat edebiliyor, ticaret yapabiliyor ve kültürel alışverişlerde bulunabiliyordu. Bu dönemde Roma, sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda medeniyetin beşiği haline gelmişti. Ancak Pax Romana, sadece barış ve refah dönemi değil, aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun yönetimindeki dengeyi koruma çabalarının da simgesiydi. Roma'nın güçlü liderleri, bu barışın sürdürülebilir olması için sürekli bir denge politikası izlemek zorundaydılar. İç huzursuzlukları bastırmak, imparatorluk sınırlarını korumak ve halkın refahını sağlamak, Pax Romana'nın devamlılığını sağlayan temel unsurlardı. Bu dönem, Roma'nın en parlak dönemlerinden biri olarak anılırken, imparatorluğun gelecekteki zorlukları da bu barışın ardından gelmeye başladı. Roma İmparatorluğu'nun genişlemesi, sadece askeri zaferlerle değil, aynı zamanda siyasi strateji ve kültürel etkileşimlerle de örülmüş bir hikayedir. Roma, nasıl oldu da Akdeniz'i çevreleyen küçük bir şehir devleti olarak başladığı yolculuğunda, dünya tarihinin en büyük imparatorluklarından biri haline geldi? Bu genişleme süreci, yüzyıllar boyunca süren fetihlerle ve stratejik diplomasiyle gerçekleşti. Roma'nın büyümesi, önce İtalya Yarımadası'ndaki şehir devletlerini fethetmesiyle başladı. Ardından, Kartaca gibi güçlü düşmanları yenerek Akdeniz'in hakimi haline geldi. Roma, Akdeniz'i bir iç deniz olarak görmeye başladığında, gözlerini daha da uzaklara çevirdi. Doğuda Mısır, batıda İspanya, kuzeyde Britanya, güneyde ise Afrika'ya kadar uzanan bir imparatorluk inşa etti. Her fetih, Roma'ya yeni topraklar, kaynaklar ve zenginlikler kazandırırken, imparatorluk sınırları her geçen gün genişledi. Ancak Roma'nın genişlemesi, sadece askeri güçle değil, aynı zamanda yerel halklarla kurduğu karmaşık ilişkilerle de mümkün oldu. Roma, fethettiği topraklarda yerel halklarla anlaşmalar yaparak onların kültürlerini korumalarına izin verdi.
Bu, Roma'nın fethedilen halklar arasında kabul görmesini ve imparatorluğun içindeki farklı kültürlerin bir arada yaşamasını sağladı. Roma, fethettiği topraklarda kendi hukuk ve yönetim sistemlerini kurarak yerel halkları Roma vatandaşlığına dahil etti. Bu, Roma'nın gücünü ve etkisini daha da artırdı. Roma İmparatorluğu'nun zirveye ulaştığı bu dönem, Akdeniz'den dünyaya uzanan bir gücün hikayesidir. Bir şehrin, dünya tarihine damgasını vuran bir imparatorluğa dönüşmesinin epik anlatısıdır. Roma İmparatorluğu'nun ihtişamlı günleri geride kalırken, güçlü görünen bu dev, içten içe çürümeye başlamıştı. İmparatorluk, yüzyıllar boyunca geniş toprakları, zengin kaynakları ve ticaret yolları sayesinde ekonomik bir dev olmuştu. Ancak, zamanla Roma'nın ekonomik yapısı, kontrol edilemez bir hal aldı. Ne oldu da bu görkemli imparatorluk, ekonomik çalkantılarla sarsılmaya başladı? Ekonomik çöküşün ilk sinyalleri, imparatorluğun sınırlarını genişletmesiyle ortaya çıktı. Roma, fetihler ve savaşlarla büyürken, elde ettiği ganimetlerle refahını sürdürebilmişti. Ancak bu fetihler durduğunda, gelir kaynakları azaldı. Roma'nın ekonomisi, giderek daha fazla harcama yaparken, kaynaklarını tüketmeye başladı. Vergiler arttı. Fakat bu, Roma halkını ve eyaletlerde yaşayanları zor duruma soktu. Enflasyon, Roma parasının değer kaybetmesine yol açtı. Bu da ticareti ve ekonomiyi zayıflattı. Zengin ile fakir arasındaki uçurum derinleşti. İmparatorluk yönetimi, artan masrafları karşılamak için yeni vergiler koyarken, bu durum halkın tepkisine yol açtı. Aynı zamanda, tarım üretimi de düşüşe geçti. Toprak sahipleri, yüksek vergiler ve iş gücü kıtlığı nedeniyle zorlanmaya başladı. Ekonomik çalkantılar, sadece imparatorluğun mali yapısını değil, toplumsal yapısını da derinden etkiledi. Roma'nın temelleri sarsılıyor, halkın güveni zedeleniyordu. Bu ekonomik kriz, Roma'nın gücünü ve istikrarını tehdit eden en büyük unsurlardan biri haline geldi. Roma İmparatorluğu, sadece dış tehditlerle değil, aynı zamanda kendi içindeki düşmanlarla da mücadele etmek zorundaydı. Peki, Roma'yı iç savaşlara ve bölünmelere sürükleyen sebepler neydi? Ekonomik krizler, sosyal huzursuzlukları beraberinde getirmiş, bu da Roma'nın siyasi istikrarını derinden sarsmıştı. İmparatorluğun yönetiminde yaşanan güç mücadeleleri, Roma'yı iç savaşların eşiğine getirdi. Roma'nın toprakları o kadar genişlemişti ki, tek bir yönetici tarafından idare edilmesi neredeyse imkansız hale gelmişti. Bu nedenle, imparatorlar sık sık iktidarı paylaşmak zorunda kaldılar. Ancak bu, Roma'nın bölünmesine ve farklı bölgelerde yerel güçlerin ortaya çıkmasına yol açtı. Her bir yerel yönetici, kendi bölgesinde güç kazanmaya çalışırken, Roma'nın birliği giderek zayıfladı. İmparatorluk içindeki bu bölünme, Roma'yı dış tehditlere karşı savunmasız hale getirdi. 4. yüzyılda, İmparatorluk Batı ve Doğu olarak ikiye ayrıldı. Batı Roma İmparatorluğu, siyasi istikrarsızlıklar, iç savaşlar ve ekonomik çöküşle boğuşurken, Doğu Roma İmparatorluğu, Bizans, kendi içinde nispeten daha istikrarlı kaldı. Ancak bu bölünme, Roma'nın gücünü ve birliğini zayıflattı.
Roma'nın içindeki bu kargaşa, halkın güvenini kaybetmesine neden oldu ve imparatorluğun sonunu hızlandırdı. İç savaşlar ve bölünmeler, Roma'yı yıkıma sürükleyen en önemli faktörlerden biri oldu. Roma İmparatorluğu'nun sınırları, yüzyıllar boyunca dünyanın en güçlü orduları tarafından korunmuştu. Ancak ekonomik çöküşler ve iç savaşlar Roma'yı zayıflatırken, dışarıdan gelen tehditler de artmaya başladı. Barbar akınları, Roma İmparatorluğu'nun sonunu getiren en büyük etkenlerden biri olarak kabul edilir. Roma'nın kuzey sınırları, uzun yıllar boyunca Germen kabilelerinin baskısı altındaydı. Bu kabileler, Roma'nın zengin topraklarına göz dikmişti. İlk başlarda Roma orduları, bu barbar akınlarını durdurmayı başardı. Ancak zamanla Roma'nın gücü zayıfladı ve barbar akınlarına karşı savunmasız hale geldi. 4. yüzyılda Hunlar, Gotlar ve Vandallar gibi barbar kabileler Roma topraklarına akın etmeye başladı. Bu kabileler, Roma'nın zayıflığını fırsat bilerek imparatorluğun kalbine kadar ilerlediler. Roma'nın sınırları birer birer çökmeye başlarken, barbarlar Roma'nın zenginliklerini yağmaladı. 5. yüzyılın başlarında Batı Roma İmparatorluğu neredeyse tamamen barbarlar tarafından ele geçirilmişti. Roma şehri, 476 yılında Germen kabilelerinin lideri Odoacer tarafından ele geçirildiğinde, Batı Roma İmparatorluğu resmen sona ermişti. Bu akınlar, Roma'nın sonunu getiren en dramatik olaylardan biriydi. Bir zamanlar dünyanın en güçlü devleti olan Roma, artık tarih sahnesinden silinmişti. Roma İmparatorluğu'nun ihtişamlı yükselişi, büyük güçlerin çöküşünde sıklıkla görüldüğü gibi nihayetinde bir sona ulaştı. Ancak bu son, ani bir yıkım değildi. Yavaş ve sancılı bir süreçti. Batı Roma, milattan sonra 4. yüzyılda hem içeride hem de dışarıda büyük baskılarla karşı karşıya kalıyordu. İçerideki ekonomik çalkantılar, zayıf liderlik ve sürekli güç mücadeleleri imparatorluğu içten içe zayıflatmıştı. Roma, bir zamanlar dünyayı yöneten güçlü bir imparatorluk olarak tanınıyordu. Fakat bu gücün arkasında artık yalnızca çürüyen bir yapı vardı. İmparatorluğun toprakları genişledikçe yönetim giderek zorlaşmış, iletişim hatları uzamış ve merkezi otorite zayıflamıştı. Roma'nın başkenti sürekli tehdit altındaydı ve sonunda milattan sonra 476 yılında son Roma İmparatoru Romulus Augustulus tahttan indirildi. Bu olay, Batı Roma'nın çöküşünü simgeleyen bir dönüm noktasıydı. Bu devasa imparatorluğun yıkılışı sadece siyasi ve askeri bir çöküş değildi. Aynı zamanda bir medeniyetin sonu anlamına geliyordu. Roma'nın mirası, Avrupa'nın geleceğini şekillendiren kültürel ve hukuki temeller bırakmıştı. Ancak Roma'nın çöküşüyle karanlık bir çağ başlamış, Avrupa yüzyıllar boyunca bu yıkımın etkilerini yaşamıştır.
Roma İmparatorluğu'nun çöküşü Batı Roma için bir sondu. Fakat Doğu Roma, yani Bizans İmparatorluğu için yeni bir başlangıçtı. Roma'nın mirası, Doğu'da yeniden canlanacak ve bu defa Bizans adıyla anılacaktı. Doğu Roma İmparatorluğu, Batı Roma'nın düştüğü dönemde bile ayakta kalmayı başardı. Bizans İmparatorluğu, İstanbul'un parlak duvarları ardında bir zamanlar Roma'nın sahip olduğu ihtişamı sürdürmeyi başardı. Bizans İmparatorluğu'nun doğuşu, Konstantinopolis'in milattan sonra 330 yılında Roma İmparatoru Büyük Konstantin tarafından imparatorluğun başkenti ilan edilmesiyle başladı. Bu yeni başkent, hem stratejik konumu hem de güçlü surları sayesinde batıdaki karmaşadan uzak bir sığınak oldu. Bizans, Batı Roma'nın çöküşüyle baş gösteren kargaşadan etkilenmedi. Aksine, Roma'nın mirasını koruyarak yeni bir medeniyetin temellerini attı. Bizans İmparatorluğu, Hristiyanlığın da merkezi haline geldi. Doğu Roma İmparatorları, kilisenin ve devletin iç içe geçtiği bir yönetim anlayışı benimsediler. Justinianus gibi güçlü liderler, Bizans'ı hem askeri hem de kültürel açıdan zirveye taşıdı. Justinianus, Roma hukukunu yeniden derleyerek günümüze kadar gelen yasal temelleri attı ve Ayasofya gibi muhteşem yapılar inşa ettirdi. Fakat Bizans da nihayetinde kendi zorluklarıyla karşılaşacaktı. Yüzyıllar boyunca hem doğudan hem batıdan gelen saldırılara direnen Bizans İmparatorluğu, nihayetinde Osmanlı İmparatorluğu'nun yükselişi karşısında direnemedi. İstanbul, milattan sonra 1453 yılında Osmanlılar tarafından fethedildiğinde Roma'nın son kalıntıları da tarihe karıştı. Ancak Bizans'ın mirası, Doğu ile Batı arasındaki köprü olarak sanat, kültür ve din alanında yüzyıllar boyunca sürecek etkiler bıraktı. Roma'nın kudreti, yalnızca ordularının gücüyle değil, aynı zamanda inşa ettiği görkemli yapılar, sanat eserleri ve toplumsal düzeniyle de şekillenmişti. Bu nedenle, Roma İmparatorluğu'nun çöküşüyle birlikte yok olan yalnızca bir devlet değil, aynı zamanda dünya üzerinde derin izler bırakmış bir medeniyetti. Öncelikle, Roma İmparatorluğu'nun en önemli miraslarından biri olan yolları düşünelim. Roma yolları, imparatorluğun genişlemesi sırasında inşa edilmiş ve bu yollar imparatorluk çöktükten sonra bile varlıklarını sürdürmüştür. Bugün halen Avrupa'nın dört bir yanında bu antik yolların izlerine rastlamak mümkün. Özellikle İtalya'da Appian yolu gibi önemli güzergahlar, Roma'nın mühendislik harikalarının canlı kanıtları olarak karşımıza çıkıyor. Roma'nın mimari eserleri de günümüzde halen ayakta duruyor. Kolezyum, Pantheon ve Roma Forumu gibi yapılar, zamanın acımasız etkilerine rağmen günümüze kadar ulaşmayı başarmış. Ancak Roma'nın izleri sadece İtalya sınırları içinde kalmamıştır. Akdeniz'den Britanya'ya, Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'ya kadar geniş bir coğrafyada Roma'nın etkisini görmek mümkün. Örneğin, İngiltere'deki Hadrian Duvarı, Roma İmparatorluğu'nun kuzey sınırlarını korumak amacıyla inşa edilmiştir ve halen varlığını sürdürmektedir. Bu duvar, Roma'nın sınırlarını belirleyen, imparatorluğun savunma stratejisinin bir parçası olarak tarihe tanıklık etmeye devam ediyor. Roma'nın izleri sadece fiziksel yapılarla sınırlı değil.
Roma hukuk sistemi, dil ve kültürel etkileri halen modern dünyada yaşamaya devam ediyor. Latince, birçok Avrupa dilinin temelini oluşturmuş, Roma hukuku ise günümüz hukuk sistemlerinin şekillenmesinde önemli bir rol oynamıştır. Bugün Batı dünyasının pek çok yerinde Roma'nın kültürel ve hukuki mirasının izleri halen hissedilebilir. Roma İmparatorluğu'nun yükselişi ve düşüşü, insanlık tarihinin en büyük hikayelerinden biri. Bu hikaye, güç ve ihtişamın yanı sıra zaaflar ve hatalarla dolu. Peki, böylesine büyük bir imparatorluk neden yıkıldı? Onca zaferin ardından gelen bu çöküş, tarihin her döneminde tekrar eden bir ders mi? Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve tarihin derinliklerine daha fazla yolculuk yapmak isterseniz, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Düşüncelerinizi paylaşın. Yeni videolarda görüşmek üzere.